Selamünaleyküm dayı.
Aleykümselam. Hop hop. Hop hop, tutun şu hırsızı.
Hop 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 dur bakayım aslanım. Hop.
Abi bırak beni, ne olur bırak.
Dur bakayım aslanım bir dakika dur.
Gel lan buraya. Nedir sizden çektiğim ya?
Hop hop sen de ağır ol bir dakika aga ya. Ne oldu?
Ekmekleri çaldı.
Neden çaldın lan?
Kardeşlerim var aç. Annem hasta.
Yalan söylüyor.
Usta. Bak bu çocuk çalmamış. Belli ki parayı vermeyi unutmuş ha.
Niye kaçıyordu o zaman?
E işte acelesi var. Kaçmıyordu, acele ediyordu. E millet sofrada beklemesinler diye. Sen de çok uzatma ha.
La havle ve la kuvvete illa billah. Tamam tamam kardeşim, istemiyorum para filan. Gelse istese iki tane ekmeği mi esirgeyeceğiz?
Tamam dayıcığım. Sen de haklısın. Sen bir gel bakayım benimle. Nerede oturuyorsun sen?
Az ötede.
Hep böyle unutuyor musun para vermeyi?
Yok be abi. Vallahi ben hırsız değilim. İki gözüm önüme aksın. İlk defa yaptım.
Baban yok mu?
Var ve yok arası.
O ne demek lan?
Ya benim peder biraz mazotçudur da.
Ha, o şekil yani.
Anam da hasta. Dört tane küçük var benim. Anlayacağınız halimiz Arap. Mecbur kaldım abi.
Anladım. Okumuyor musun sen?
Yok be abi. Böyle gündüzleri mendil satıyorum. Ayakkabı boyuyorum. Ne iş olsa yaparım ama.
Orada dur bir kere. Okumak önemli. Okuyacaksın. Daha bunun üniversitesi var. Mesleği var. Aslanlar gibi adam olacaksın.
O iş yaş be abi.
Sen şu çorbanı iç bakayım. Yaş mı kuru mu görürüz.
Sağ ol oğlum. Anne, biz geldik.
Oğlum, hoş geldin.
Gel abi gel.
Bu adam kim?
Mücahit abi, asker. Bak bize neler aldı.
Yenge ne olur rahatsız olma. Ben bunları buraya bıraktım. Telefonumu da bırakıyorum. Bir şeye ihtiyacın olursa ararsın beni. Ben sana doktor ve erzak da göndereceğim, tamam mı?
Tamam da niye yapıyorsunuz bunu?
İnsanlık. Sen bakma öyle insanlık öldü diye dedikodu yayıyorlar. Ölmedi.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Eyvallah yenge.
Pişt.
Bana bak. Sen de okulunu aksatmayacaksın. Öyle çalışmak falan yok. Gerisi bende, tamam mı?
Abi sen Allah mı gönderdi ya?
Vallahi öyle yazılı bir emir gelmedi ama. Herhalde o göndermiştir. Gel bakayım. Hadi sağlıcakla kalın.
Güle güle. Sağ olun.
Afiyet olsun.
Oğlum! Ben geldim. Sen kimsin lan? Ne işin var benim evimde? Ha? Çık git lan evimden.
Bak bak abi asker.
Çekil lan evimden. Defol! Çık evimden. Çık evimden.
Sen gel lan benimle dışarı bir. Utanmıyor musun lan el kadar çocuğa vurmaya? Bir sürü çocuk var evde. Karın hasta. Sen böyle zizuna sarhoş halde eve geliyorsun.
Sana ne lan? Sana ne?
Lan hırsızlık yapıyordu el kadar çocuk.
Yapsın. Yapacak tabii. Sana ne?
Bana bak birader. Tanımam etmem. Benim ayarlarımla oynama. Bu çocuğa bir daha el kaldırmayacaksın. Çalıştırmayacaksın da. Okuyacak lan o çocuk, tamam mı? Bak senin kabusun olurum. İnsan gibi uyarıyorum, yakma kendini.
Tamam be tamam. Tamam.
Bak benim şakam yok ha. Gelir bakar kontrol ederim.
Baba! Baba kalk! Baba! Çok sarhoş Mücahit abi. İçmediği zaman pamuk gibidir. Baba kalk. Baba, baba kalk.
Ben bir şey yapmadım oğlum, kendi sızdı.
Bir el at da taşıyalım abi.
Tamam bırak sen bırak, hallederim ben, bırak. Bırak.
Of of of.
İyi misin?
İyiyim abi iyiyim. Geçen sınır ötesinde bir devreyle konuştum. Feyzo dedi on sekiz gündür çıkarmıyoruz postalları. Onlara kıyasla iyiyiz yani.
Vallahi yardımcıları olsun ya.
Amin abiciğim amin.
Sen çıkacak mısın?
Bir duş alıp suyu görmeye gideceğim abi.
Ha. Vay. Vay ufaklık, ne haber ya?
Abi geleceğim abi, yetiş abi ne olur.
Ne oldu Oğuz? Babam bir şey mi yapıyor?
Alo abi geleceğim mi?
Ne oldu oğlum? Adam akıllı anlatsana ya.
Abi, abi, alo abi, abi.
Alo.
Abi, abi, alo.
Allah Allah. Alo.
Abi ne oluyor?
Ya geçen gün bir yolda çocukla karşılaştım. Böyle babası alkolik falan. E çocuk aradı şimdi, arkadan patır kütür sesler geliyor ya.
Abi yürü gidip bakalım o zaman.
Yok ya, sen git suyla buluş, ben gidip bakarım.
Yok olmaz öyle şey. Herif şimdi arıza bir adamdır falan. Sakata gelmeyelim, beraber gidelim abi.
İyi çabuk giyinelim o zaman hadi.
Tamam, tamam.
Bak dedim adama. Bu çocuklara el kaldırırsan dedim karşına çıkarım dedim.
İyi de abi bak. Say... Yavaş kardeşim yavaş.
Gel hadi gel.
Abi bak sen sakin ol ha. Rica ediyorum bak sakin ol.
Hah. Bu araydı galiba.
Emin misin abi?
Bura bura.
Ufaklık ne haber?
İyi.
Baban evde mi? Merhaba yenge.
Sızmış kalmış herhalde. Tamam geçti tamam.
Kalk hadi kalk. Kalk. Aga bu ne hal?
Oh, oğlumu götürdüler.
Kim götürdü?
İzzet'in adamları.
İzzet kim? Ne istiyor oğlundan?
Karanlık herifin tekidir o.
Abi biz gelirken giden araba.
Kalk şöyle kalk. El atsana şöyle.
Gel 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 şuraya gel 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 gel. Tamam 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 tamam.
Şöyle buraya atsana. Tamam merak etme sen. Yenge merak etmeyin. Hadi.
Oğlum. Oğlum.
Heh.
Taksi! Dur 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 dur!
Bas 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 bas.
Aga demin bu sokaktan siyah bir araba geçti. Acil yakalamamız lazım. Askeriz biz, merak etme.
Plaka?
kırk iki on dört.
Bas gaza bas bas. Çaylak polisi ara.
Tamam abi. İyi günler. Ben Feyzullah Altıparmak, T S K mensubuyum. Bir kaçırılma olayı oldu. Bilgi vermek için aradım.
Abi bahsettiğiniz arabayı bulamayacağız galiba. Sabahtan beri arıyoruz. Saat kaç oldu? Siz vazgeçin bence.
Öyle bir ihtimal yok. Yerin dibine de girseler bulacağız.
Ben polise de verdim plakayı. Onlar da arıyorlar arabayı zaten.
Abi dediğin araç şu ilerideki araba olabilir mi?
Aha o vallahi. Dur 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 çok sokulma.
Abi bunlar terörist merörist değil değil mi?
Bir çeşit terörist sayılır. Korkma sen.
Abi, bu heriflerin takıldıkları mekan burası galiba. Bak polise haber verelim. Başımız belaya girecek sonra.
Tamam bekleyeceğiz. Bir gidip bakacağım sadece ya. Dayı sen de bunu al.
Eyvallah, sağ olasın.
Voltayı al, buralar karışabilir.
Bak hala karışabilir diyor ya. Yapma abi ya.
Abi bugünkü hasılat.
Bu ne lan?
Hepsi bu mu?
Evet. Şerefsiz köpek.
Çocukları dilendirip para mı kazanıyor bu?
Bak o paralar da terör örgütlerine gitmiyorsa ben bir şey bilmiyorum.
Kesin.
Bak, iyi bak. Geleceğini gör. Babanın borcunu bundan sonra sen ödeyeceksin. Böyle.
O zaman olay çocuk kaçırmadan çıkıp terörle mücadeleye girer.
Aynen abi. Merhaba. Birkaç saat önce de aramıştım. T S K memuru Feyzullah Altıparmak. Bulunduğumuz mekana acil ekip göndermeniz lazım. Acil. Abi ne yapıyorsun abi?
Selamünaleyküm agalar.
Kimsiniz lan siz?
Ya biz kiralık depo bakıyorduk. Heh. Burayı beğendik.
Niye bakıyorsunuz?
Ben diyorum şu araba yıkama işine gireyim. Çok para var diyorlar.
Bu depo kiralık değil.
Aa, e kapıda kiralık yazısı yazıyordu.
Ha. Bak bak. Böyle yerleri fayans falan yapacaksın. İki de havalı su makinesi. Öyle fırça mırça yok ha. Köpüklü yıkama. Katiyen araba çizmez.
Ben de pastacılığa işlerine bakarım abicim ha?
Ha. Abi. Çocuklar senin mi? Allah bağışlasın. Maşallah.
He, sayılır. Şimdi defolun gidin.
Aa.
Abi, ben burayı çok beğendim. Anlaşırız ha? Söyle bir rakam.
Defolup gidiyor musun? Yoksa beynine bir pastacılığı atayım ha?
Aa, abi, yani bu oldu mu şimdi bak çocukların önünde haysiyetimizle oynuyorsun.
Şş, sakın indir, indir silahını, indir sakın. İndir, indir silahını, indir. İndir silahları. Çak. İndir lan, indir. Geç şöyle, geç. Geç. Çocuklar geç lan şöyle. Geç. Geçin şöyle.
Lan benim hayatım dağda bayırda eşkıya terörist kovalamakla geçti. Şimdi dağdakiler bitti, siz mi başladınız lan? He? Yakarım lan hepinizi. Ulan küçük çocukları kaçırıp dilendirmek ne lan? He? Haysiyetsiz!
Geçin lan çökün şöyle, çök! Çök!
İyi misiniz? İyi misiniz? Hepiniz evinize gideceksiniz. İşte. Evet. Çocuklar şimdi sizlerle çok güzel bir oyun oynayacağız, tamam mı? Herkes tek sıra oluyor. İtiş kakış yok. Şimdi şu gördüğünüz adamın suratına tüküreceğiz. Ama öyle yumuşak değil. Böyle okkalı tüküreceğiz, okkalı, tamam mı? Böyle puh diye. Başlıyoruz. Dur bakayım, sen gel. Gel.
Tüh.
Ay maşallah maşallah. Oh. Sen gel.
Tüh.
Böyle daha da böyle pıh pıh diye. Tüh. Güzel, tamam. Sen gel. Ha, aferin sana. Sen gel. Sen ama çok kibar ol. Daha böyle böyle dolu dolu dolu. Ee, kus kus. Heh. Sen gel bakayım. Aferin. Komiserim nerede kaldın ya?
Aradığınız çıktı, geldik Mücahit. Ne oluyor burada?
Çocukları zorla dilendiriyorlar komiserim.
Doğru mu lan bu?
Komiserim, ani oldu öyle birden. Yoksa biz öyle polisimizin, jandarmamızın görev ve sorumluluklarını ihlal edecek insanlar değiliz.
Tabii tabii. Kusura bakmayın komiserim. Olaylar biraz improvize gelişti.
E tamam o zaman. Gerisini biz hallederiz.
E tamam biz gidelim o zaman.
Oldu Mücahit. Savcıya ne diyeceğim ben?
Ha. Ya böyle maskeli, pelerinli adamlar dersin. Uydur bir kılıfına, yorma bizi ha.
Hadi hadi birlikte gidelim. Bir ifade verin. Toplayın bunları. Silahlarını da alın. Çocukların da ailelerine haber verin.
Abim benim.
Hadi.
Hay koçum benim be. Korkma tamam mı? Bak Mücahit abin, Feyzullah abin Batman ve Robin gibidir. Tak! Anında olay yerinde.
Abi Robin nedir ya? Süpermen varken.
Ee, bak bak. Süper kahraman da beğenmiyor artık.
İyi de abi.
Oldun sen oldun. Süpermenmiş. Hadi.
Şimdi komiserim, siz bize yapın bir kıyak, biz gidelim.
Tamam hallederiz, sıkıntı yok. Bir gidelim de.
Aslan oğlum benim. Hay Allah razı olsun sizden. Nasıl buldunuz? Nasıl aldınız?
Konuştuk, rica ettik. E anlaştı insanlarmış, bıraktılar orada. Bana bak. Bundan sonra içmek içmek yok. Yine papaz olmayalım.
Tamam. Hemen geliyoruz.
Ben sana bir iş de ayarlarım, merak etme. Alnının teriyle çalışır bakarsın ailene. Tamam.
Söz.
Abi. Acil durum, gitmemiz lazım.
Bizim gitmemiz lazım. Hiç rahatsız olmayın.
Mücahit abi.
Heh.
Abi bir daha geleceksin değil mi?
Vallahi geleceğim ya. Söz geleceğim. Gel bakayım.
Abi Allah senden razı olsun ya.
Cümlemizden koçum. Cümlemizden. Hadi sağlıcakla kalın. Hiç rahatsız olmayın.
Güle güle gidin.
Bak işte. Yine bir gariban sevindi. Dünyalar benim oldu.